Evet arkadaşlar, yepyeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sizlerle sizin de merak ettiğiniz e, benim araçta kullandığım detay malzemelerini inceleyeceğiz. Şöyle şurada görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok malzemem var. Video biraz uzun olabilir. Nereden başlayalım? Hangi malzemeden başlayalım? Öncelikle detay fırçalarımdan başlayalım arkadaşlar. Bunu e, araç içinde biliyorsunuz kullanıyorum. Kapı içlerinde, işte e, jantlarda, e, koltuklarda, herhangi bir yerde kullanıyoruz. Ben bunlardan almıştım. Fazla da var. Yani bir tane alsanız işinizi görür şöyle bir şey. Şu gerçekten çok güzel ama şu tüylerden bırakıyor. Ondan dolayı şunu halılarda kullanıyorum. Halı temizliğinde kullanıyorum. Halı temizliği, işte koltuk temizliği, paspas temizliği, ne bileyim döşeme temizliği. Bunu da kullanıyorum. Bunu da Carpet Cleaner'la kullanıyorum Valet Pro'nun. Onu da birazdan göstereceğim size. Ee, böyle bir fırçam var. Pedlerim var. Wax pedim, işte ne bileyim göğüslük parlattıktan sonra pedim var. Yedek pedim var. Bunu herhangi bir yerde kullanabilirsiniz. Daha sonra şöyle bir kurulama havlum var arkadaşlar. CarPro'nun. Gayet memnunum bundan. Çok güzel bir yapısı var. Yani bu bezle tek seferde aracı kurulayabiliyorsunuz. Şöyle de bir bezim var. Daha sonra cam bezim var. Cam bezimi bulabilirsem güzel olacak tabii ama. Yani bezlerim çok aslında arkadaşlar. Şöyle bir bez kutum var. İçinde full mikrofiber bezim var. Şöyle şurada cam bezim, evet. Polikur'un çok güzel bir cam bezi. Çok memnunum ben bundan. Dörde katlıyorum. Bir tarafıyla siliyorum, bir tarafıyla kuruluyorum. Gayet memnunum. Daha sonra araç yıkama eldivenim var şöyle. Biliyorsunuz asla fırçayla araba yıkamıyoruz. Bu da bilmiyorum ne postundan ama bunu da bayağı zamandır kullanıyorum artık, hatta özelliğini yitirmeye bile başlamış diyebiliriz. Daha sonra arkadaşlar dediğim gibi mikrofiber bezlerim var. O kadar detaya girmeyeceğim. Şöyle ürünlerden başlayalım arkadaşlar. Ee, isterseniz şöyle başlayalım. Araç yıkama kısmından başlayalım. Şimdi benzinliklere gittiğimiz zaman biliyorsunuz kostikli oluyor şampuan. Ondan dolayı ben şampuanı evden götürüyorum. Yani onu da köpürtmek için şöyle bir şey var. Kaldıramıyorum şu an. Foamer Venus diye. Buna dolduruyorum. Bunun videosunu detaylı bir şekilde çektim. Kanalımda da bulabilirsiniz kısa olarak. Ee, yıkamaya gittiğim zaman yıkama yapıyorum. Köpük yapıyorum. Daha sonra tekrardan e, şey yapıyorum.
Köpük, köpüğü güzelce yediriyorum, işte temizliyorum, konuşamadık. Daha sonra e, aracı yıkıyoruz. Aracı yıkarken neylerimiz var? Şimdi evet, videoya başlayalım. Arkadaşlar öncelikle ben Koch Chemie'nin Green Star adlı ürününü kullanıyorum. Bu ürünü bire on, bire yirmi, bire otuza kadar sulandırıyorsunuz. bire on beş sulandırıyorum ben. Şu an bunun içinde bir on beş olarak ürün var. P H değeri on iki buçuk. Gerçekten de güzel çıkarıyor. Ben araç yıkarken bunu önce jantlarda kullanıyorum. Daha sonra dediğim gibi jant fırçam var burada. Güzel bir şekilde jantlarımı fırçalıyorum. Demir tozu kadar etkili mi? Tabii ki değil ama demir tozu çok pahalı şu an piyasada biliyorsunuz. Daha sonra bu ürünler de kullanabilirsiniz. İç trim temizliğinde, detay temizliğinde, koltuklarda da yardımcı oluyor bu. Tabii ki şu arkadaş kadar olmasa da yani bu A P C olarak adlandırabiliriz bunu. Bunu her yerde kullanabiliriz. Şöyle koyalım arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar koltuk temizliği demiştim. Valet Pro'nun Carpet Cleaner'ı. Gerçekten çok güzel. Ben çok memnunum. Hani bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Halınızda, ne bileyim koltuğunuzda bir kir var. Hafif nemli bir bez yardımıyla bundan sıkarsınız önce. Daha sonra fırçayla fırçalarsınız. Nemli bez ile sildiğiniz zaman hiçbir leke bırakmıyor. Bundan da çok memnunum arkadaşlar. Daha sonra neyimiz var? Pasta bölümüne geçelim. Pasta bölümüne geçelim. Ya ben amatör olarak başladığım zaman şöyle bir pasta almıştım. Roar. Yani bunu üstü büyüyle, pamukla, ne bileyim e, evde varsa polisaj makinenizle, tabii ki yüksek devirlerde olmamak şartıyla, çünkü boyayı yakarsınız. Bu pastam var. Daha sonra Koch Chemie'nin H dokuzu var arkadaşlar bende. Çok etkili, çok güzel çizik alıyor. Kalın kat pasta bu. Ne bileyim çok büyük derin çiziklerde keçeyle geçip daha sonra hare giderici, işte ara katla bunu değerlendirebilirsiniz. Daha sonra neyim var? G üç Wax'ım var. Sanayi dilinde herkesin elinde, evinde olması gereken bir wax. Güzel de parlatıyor, güzel bir parlaklık veriyor. Ama hani ne bileyim üç D'nin Poxy'si kadar veya ne bileyim üç D'nin Carnauba Wax'ı kadar veya ne bileyim Autobrite'ın Glaze'i kadar kalıcı bir parlaklık vermiyor. Veya olmazsa olmaz şu mesela, bakın. Super Resin Polish benim hayatımda gördüğüm en güzel parlaklığı veren cila, wax diyebiliriz. Gerçekten denenmesi gereken waxlardan bir tanesi. Çok güzel bir etki bırakıyor. Çok güzel bir finish bırakıyor. Aynı şekilde keza Autobrite'ın çikolata, çikolata glaze'i. Bu da çok güzel. Ama bunun parlaklığından bir tık memnun değilim. Ama bunun su itişi çok güzel ve kalıcılığı güzel. Fiyatı da çok ucuz. Şu an bandıyla iki yüz elli üç yüz civarı.
bir fiyata sahip arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşlar ben hızlı cila kullanıyorum. Hızlı cila hastası bir adamım. Polytop'un Maximus olması gerekiyor. bire yirmi, bire yirmi beş. Bunda her yıkamada mutlaka hızlı cila yaparım. Islak kullanım. Islak kullanımda yanlış hatırlamıyorsam bire yüz, bire yüz elliye kadar sulandırılıyordu ama yani bilmiyorum, ben ıslak kullanım kullanmıyorum. Ee, daha sonra Po Koch Chemie'nin Protector Wax'ı var içinde. Aynı şekilde bunu da ıslak veya kuru kullanımda kullanabilirsiniz. Ben şey yapıyorum, şöyle yapıyorum. Arabayı yıkıyorum. Daha sonra üstüne sıkıyorum. Daha sonra kuruluyorum. Daha sonra Polytop'un Maximus'un üstüne sıkıyorum. Farklı bir e, mikrofiber bezle üstünden geçiyorum. Arkadaşlar Selsil'in motor temizleyicisi. Yani dediğim gibi bu ürünlerden merak ettiğiniz ürünler olursa yazın yorumlar kısmına. Detaylı bir şekilde incelemesini çekerim size. Şu an çok ürün olduğu için videoyu da kısa tutmak istiyorum. Daha sonra arkadaşlar üç D'nin şöyle bir e, pastası, hare giderici wax'ı var. Üçü bir arada. Çok güzel bir finish bırakıyor. Ha, çizik almıyor bana kalırsa. Büyük çizikleri bununla alamazsınız çünkü. Ama hani ne bileyim ufak çizikleri, işte ne bileyim arabayı parlatmak istersiniz, glaze olarak kullanmak istersiniz, arakat olarak kullanmak istersiniz. Bu da denenebilir güzel ürün. Arkadaşlar üç D'nin tam olarak bilmiyorum, ben bunun üstündeki şeyini söktüm ama bu e, matlaşmış artık solmuş plastikleri canlandırıyor. Çok güzel bir ürün. Yani şöyle söyleyeyim, bakın ben bu ürünü üç sene önce falan aldım. Daha hala burada. Yani pet yardımıyla çok güzel, çok az şeylerle, ürün sarfiyetiyle çok güzel şeyler başarabiliyorsunuz. Bu da Valet Pro'nun Carpet Cleaner'ı, bölünmüş olarak aldım. Yani şu arkadaşın bölünmüşü. Çünkü bu şekilde çok pahalı. Yanlış hatırlamıyorsam üç yüz dört yüz T L bandında. Bu şekilde iki yüz T L ve sulandırılıyor. Yani bunu sulandırarak kullanıyorsunuz. Şöyle S M X'in Final Wax'ı vardı. Kullandım bunu. Ama çok memnun kalmadım yani açıkçası. Bilmiyorum ama şu ürün gerçekten çok güzel. Muz kokusu var bunda. Detaylı videomda da bir önceki videolarımda görürsünüz. Detaylı araba yıkama videolarımda. Çok memnunum bundan. Bunu iki ayda bir, üç ayda bir falan yaparım ben. Bunda da arkadaşlar Autofinesse'nin içinde Spritz adlı ürünü var. Ee, nedir Spritz adlı ürün? Ee, torpido parlatıcı, işte ne bileyim göğüslük parlatıcısı. Ben çok çok sevmiyorum aslında. Bunu almıştım ama bunu yapıyorum ben petle. Yaptıktan sonra üstünden bez yardımıyla geçiyorum. Arkadaşlar çok lastik parlatıcısı denedim. Yani yanın Meguiar's'tan tutun farklı markalardan, güzel kaliteli markalar denedim ama ya bilmiyorum, şu an favorim bu. Hatta ben bundan yedek aldım. Şu an bu yedek. Bakın. Ürün bu. Yedeğini aldım yani. Zam geliyor biliyorsunuz her şeye. Çok güzel bir parlaklık bırakıyor. Yani mat bir parlaklık bırakıyor. Tam arası.
Ve kalıcılığı çok uzun. Su iticiliği güzel. Bunun da videosunu çekebilirim. Yaklaşık olarak e, otoparkta falan gibi bir yerde ise aracınız e, bir aya kadar gider. Dışarıda güneşte falansa iki haftaya kadar temiz kullanımda gider bu lastik parlatıcısı. Bundan da çok memnunum diyebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar bunun içinde e, yanlış hatırlamıyorsam Koch Chemie'nin Green Star'ı var. Bunu da işte e, ne bileyim döşeme temizliğinde falan kullanıyorum. Şu şekilde köpük yapıyor. Yani Nivea olduğuna bakmayın. Köpük yapıcı diyebiliriz buna da. Arkadaşlar benim işlerimden en çok sevdiğim ürün. Bunun videosu var kanalda detaylı olarak. üç D'nin Poxy cilası. Ben bu cilayı çok seviyorum. Gerçekten çok güzel bir parlaklık sağlıyor. Onun haricinde e, parlaklığı da geçtim. Kalıcılığı çok güzel. Her şey çok güzel. Yani bunu mutlaka alıp denemelisiniz. Ben çok beğeniyorum. Arkadaşlar bunu da aldım ama daha açmadım. Autobrite'ın e, Pink Shine'ı. Bu da dediğim gibi parlatıcı bir şey. Göğüslük parlatıyor, işte ne bileyim terim parlatıyor. E, bunun da YouTube'da videolarını izlemiştim. Merak ettim. Öyle aldım. Onun haricinde şöyle bir normal cam silim var. Cam, camları da bununla siliyorum arkadaşlar. Yani genel olarak ürünlerim bunlar. Bakayım şöyle aralarında anlatmadığım var mı? Heh, deri temizleyicim var arkadaşlar. Şöyle Würth'ün. Würth'ün deri temizleyicisi var. Bunu da işte ne bileyim kolçaktır. Arabanın deri kısmında güzel bir A P C yardımıyla sildikten sonra koruma altına alıyorum diyebilirim. Arkadaşlar ürünlerim bunlar. Yani sizin de merak ettiğiniz ürünler varsa, denememi istediğiniz ürünler varsa detaylı bir şekilde videolarını çekebilirim. E, detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım size. E, elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.